Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Metin var. Metin'le beraber Brawl Stars oynayacağız.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ömer'in kanalına abone olmayı unutmayın. Kesinlikle ama kesinlikle. Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Kesinlikle ama kesinlikle. Ömer'in kanalına Deli Omar yazınca çıkıyor. Benim kanalımda Metin Özben yazınca çıkıyor.
Çıkmadı onda da karakter.
Hadi başlayalım.
Tamam, başlayalım.
Hemen başlayalım.
Şurada bir yük var, ben gördüm.
Tamam. Gidip alalım o zaman. Ben de internetline şey yaptım. Atara.
Abim.
Tarayı öldürürüz. Öldüremeyiz ya da. <laughs>
Ben öldürürüm.
Abim sandalyesin nerede biliyor musun?
Dur. Dur dur. Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Dur nerede? Aa, kaç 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 kaç.
Uf ya, hadi ya. Bak öldük öldük öldük.
Ben de internet çöktüğü için öldüm.
Neyse.
Yoksa ölmezdim. Tekrar oyna diyelim.
Şöyle yapıyor bak.
Ben şunu sana bile yapayım o zaman. Ya bunun sandaliyeti nerede?
Oo, tek atıyor iskeletleri.
Şunun sandaliyeti nerede abim?
Herkes iskeletlere tek atıyor.
Canıma.
Ben bile tek atıyorum.
Ya. Sandaliyeti nerede?
Kaç kere öldün Ömer?
Ya Daryl seni öldürecek, öldüremeyecek. Bak şurada bir kolt var Canaz. Onu öldür.
Onu nasıl öldüreyim? 10 yüklü. Sen öldürebilirsin. Heh, tamam. Al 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 al. Anneciğim kaç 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 kaç.
Tekrar oyna.
Hep kupalar kaybedersek vallahi ben 8 biti bile alamayacağım.
Az yükümüz vardı ya, ondan şey aldık.
Ben taktiği buldum.
Ne? Ben dur. Sen yükleri al, tek tek hesaplaşdaymışsın gibi. Ben de çalılarda saklanayım.
Adamları bile ben mi öldüreyim? He?
Yok, ben öldürürüm adamları.
O zaman niye çalılarda saklanıyor?
Adamlar geldiğinde, yüküm açıldığında ben ne yaparım biliyor musun?
Ama hayır.
Ne yaparsın?
Bak sadece çalılarda saklanırsak, hep çalılarda hesaplaşmaya kadar saklanırsak bizi bulamazlar ve biz de o bizim karşımıza çıktığında hemen öldürürüz.
Altına mı yaparsın?
Tek attım.
İyi fikir değil mi?
İyi.
Jackie sen alırsın diyeceğim de alamaz. Çok yavaşsın ama. Aa, El Primo'yu ben alırım.
Keşke ben Shelly'yi alsaydım.
Abicim benim şarjım biterse seninkine takacağım.
Niye? Hayır.
Seninkine takacağım, benimki yok. Olsaydı benimki. Bizim.
Ya ne ara öldün Ömer ya?
Ben de öldüm. Tek
Arkadaşlar bu arada bu sefer tekrar oyna değil çıkış diyeceğim. Çünkü dostluk maçı yapalım da biraz Ömer'i biraz öldüreyim ya.
Hayır, ben dostluk maçı yapacağım. Benim haritalarımı merak ediyorsan arkadaşlar, sizinle de video çekmek istiyorsam benimle arkadaş olmak istiyorsanız yani Brawl Stars'ta GS kulübüne katılabilirsiniz.
Evet, benim oluşturduğum bir kulüp.
Aa, burada Amber var. Amber çok zor.
Aynen.
Amber!
Ama onun canını ben azalttım biraz.
Ya Edgar öldüm.
Ya ben Edgar'ı öldürmedim ama ne. Bu sefer sen çık işte.
Arkadaşlar bakın şu kulüp şöyle.
GS Kulübü. Bakın ben Çakı Ömer'im. Bu da arkadaşım. Yani oynadığım kişi arkadaşım. O kurdu kulübü.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Benim kardeşim var Ali diye, şu an o da oyunda. Onu da alabiliriz yani. Değil mi?
Hı hı.
Onu da alırız, Eymen'i de alırız.
Beni nasıl alacak?
Dostluk maçı yapacağız.
Ne zaman?
Şimdi.
Ben de geleceğim. Ama ben gelmek istiyorum.
Dostluk maçı yaptın mı? Dostluk maçı yap hadi.
Tamam yapıyorum. Yaptım. Durun sizi de davet edeyim.
Beni davet edemezsin ki.
Ettim.
Hadi beni davet et.
Etmedi.
Ettim.
Beni davet etmedi.
Onu da davet et.
Ettim.
Et bir daha.
Ettim Eymen.
Bir daha et.
Ettim.
Ya bir daha et ya Ömer.
Şu... Dur. Katıldı.
Abi ne yaptın? Abi sen bana atsana.
Dur Ali oynamıyor. Ali arkadaşlık at.
Bana bir abicim bak şunu birisi attı.
Reddedildi.
Ya sana bir şey diyeceğim, bazı yerleri şunları kapat, basta bir yere oraya girer. Kapat oraya ya. Kapat.
Sizi ben bir kazıklayayım da. Sen geldin mi?
Geldim.
Senin adın ne? Metin.
Evet abim koydu.
Bence 2000 göl olsun.
Hayır, benim
Ha, tek hesaplasma.
Kafası deresi.
benim şeyimi.
Hadi hadi.
Neyi?
Hazırım deyin ya, yoksa.
Benim rahatlatıcı bir haritam var.
Tek hesaplasma.
Herkes.
Ali al. Ali takımı al.
Ayı almayacak.